Harbiden gidip bu mouse'u alasım geldi yani. Yani diğerlerini bozmasınlar. <laughs> Bozulacaksa bu bozulsun. Kesinlikle kablosuz tavsiye ediyorum. Yani Apple'a verecek paranız varsa abi bir tane de gaming bilgisayar alıverin ya. Mouse bana şu an yavaş geliyor mesela. Az önceki mouse'la oyun oynanmaz. Ben bununla mesela çatır çatır dereceli girerim. Yani tokatlarım yani. Hiç affetmem. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Literat kanalındayız. Ucuz, orta ve pahalı mouse'ları test edeceğiz. E-sporcu gözünden bakacağız bunlara. 2013-2014 yıllarından beri profesyonel olarak zaten bu işin içindeyim. Oyunculuk yaptım, koçluk yaptım. Son 4 yıldır koçluk yapıyorum. Şimdi de YouTube'da, Twitch'te yayınlarıma devam ediyorum. Şimdi burada sizlere bu mouse'ları tanıtacağız. Arkadaşlar ilk olarak en ucuz mouse'umuzla başlıyoruz. Önümde Wozlo mouse var. 20 TL değerinde. Yani mantıken düşündüğünüz zaman şu an 20 TL bayağı iyi bir şey yani. Çalışıyor mu onu <laughs> test edeceğiz birazdan. Ya görüntü olarak yani bize uymaz, e-sporculara uymaz. Orası ayrı konu. Bu genelde böyle. Atıyorum bir yere gidersin. Baktın mouse'unu unutmuşsun yanında. Ya ben şuradan bir mouse alayım dersin. Ne gelirse alırsın ya. İşte o bu <laughs> mouse. Yani onun dışında şöyle bir oynattığımda eğer bilgisayarda sadece internette ya mesela atıyorum çocuğuna, yeğenine kral oyunda oyun oynatacaksın. Bu mouse'la oynat. Yani diğerlerini bozmasınlar. <laughs> Bozulacaksa bu bozulsun. İnternette gezinirken bence kullanılabilecek bir mouse. Ama oyun oynarken birazdan zaten oyunda oynayacağız. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Bence olmaz. Ömrü de çok kısa olduğunu düşünüyorum bunun. Onun dışında DPI kısmının ayarlaması yok herhangi bir yerinde. Göremiyorum. DPI'da yani atıyorum ben 1600 DPI oynuyorum. Bunun maksimumu kaç bilmiyorum. Mouse bana şu an yavaş geliyor mesela. Ya böyle tutuş olarak baktığım zaman benim elime asla olmuyor. Benim eller biraz tombul bir de yani. <laughs> Bu mouse'la ben oynasam ya benim anneannem falan gelse der oğlum ne yapıyorsun sen yani. Mouse gözükmüyor zaten benim elimde. Şimdi ben bu mouse'u bir tık geriye çektiğimde burası boşta kaldığı zaman hani masaya vuruyor ve burası kızarıyor. Yani sonra burası böyle bir su topluyor. Beni anlayanlar anladı, çok bilgisayar başında duranlar. O yüzden bu mouse elinize küçük gelirse öyle bir sıkıntı yaşarsınız. Onu da söylemiş olalım. Yani artıları ne derseniz bu mouse'un genel bir toplama yaparsak bence kesinlikle hani maliyeti 20 TL. Ben 20 TL'ye yani her türlü işimi görecekse, o an böyle çok inanılmaz acil bir işim varsa kesinlikle gidip neden çok pahalı bir mouse alayım? Tabii ki gider bunu alırım. 2-3 günümü bununla geçirebilirim. Ama tabii ki siz diyorsanız ki ben bir mouse alayım. Ya o mouse beni aylarca götürsün, yıllarca götürsün, rahat edeyim, oram ağrımasın, buram ağrımasın. Bu mouse sizlik değil. Evet arkadaşlar, şimdi ucuz mouse'umuzla Valorant'a giriyoruz. Valorant'ta bakalım poligonumuzda nasıl bir vuruş hızı veya işte ne bileyim mouse'un ayarı ne kadar iyi olacak onu test edeceğiz. Ben de size tecrübelerimi aktaracağım ama <laughs> hiç iyi hissetmiyorum yani, o kesin.
Evet, şimdi arkadaşlar bakalım. Bak hiç mümkün değil. Mouse oraya dönmüyor bile. Şimdi bana söveceksiniz. Abi işte şöyle mi böyle mi? Ama ben kendi mouse'uma geçince <laughs> o zaman görüşeceğiz sizinle. Ya gerçekten dönmesi bayağı zor. Daha bir tane vurdum mesela şu an bu mouse'la. Ben az önce kendim baktım. Maksimum 800 DPI'miş zaten bu mouse. Ben herhangi bak köşede çıktığı zaman imkanı yok, oraya döndüremiyorum mesela. Hani rakip sizin arkanızda çıksa hiçbir şekilde oraya döndürme ihtimaliniz yok. Bir de bu çok ufak aralıklarda benim mouse ayarım 1600 normalde. Öyle olduğu için de herhangi bir şekilde şey yapamıyorum. Ve 30 taneden 10 tane vurabildik. Şimdi arkadaşlar girdik antrenman moduna. Dumilerimizi koyduk. Yani şu an eşyalarımı falan aldım. Mesela mouse'la oynarken şampiyonlar arasında mesela vururken, mesela buna vurdum, diğerine vururken sıkıntı yaşıyorum ve sağ tıka tıklarken yani o tıklama hissiyatını tam alamadığım için acaba tıkladım mı tıklamadım mı benim için bir tereddüt oluyor. O yüzden hep iki kere tıklıyorum veya daha fazla klik kullanıyorum. Ha, bu genelde mesela bizim için sıkıntı ama oynanır mı derseniz ya oynanır ama ben gidip mesela kendi seviyemde bu mouse'la oynarsam bana oyun oynatmazlar. Ama dersem ki ya ben eğlencesine oynayacağım, işte ne bileyim otobüsteyim, canım sıkıldı, ben bir lol atayım dersem, aram girersem, eğlencesine oynarsam bu mouse'la oynarım. Ama şey moduna asla, dereceli moda yani rekabetçi arenaya bu mouse'la asla ama asla çıkmam. Çünkü hani inanılmaz yavaş oynadığımı ben hissediyorum. Belki siz böyle izlerken hissetmiyorsunuz ama ben gerçekten oynarken bir şeyleri yavaş yaptığımı çok net bir şekilde hissedebiliyorum. Yani siz de bir gün böyle 20 TL'lik bir mouse kullanırsanız kesinlikle bu hissiyatı siz de hissedeceksiniz diye düşünüyorum. 10 üzerinden puanlayacak olsam oyun oynayacaksanız direkt 1. Yani hadi 2 olsun, benden bir tık not alsın. O da fiyat olarak 2 oluyor. Yani onun dışında herhangi bir şekilde oyunla alakalı bu mouse'la oynamamız lazım. Bu genelde böyle ofislerde, işte gündelik hayatta kullanım için üretilmiş bir mouse. Onda da dediğim gibi yani büyük bir ihtimalle alsanız 15 gün sonra tekrar bir tane daha almanız gerekir. O yüzden bence çok da tercih etmemenizi tavsiye ederim. Bu mouse'u da böylelikle bitirmiş olduk. Orta fiyatlı mouse'umuza geçiş yapacağız şimdi. Evet, geldik orta fiyatlı mouse'umuza arkadaşlar. Benim zaten çok uzun yıllar kullandığım bir mouse. SteelSeries Rival 3. 400 liraymış fiyatı şu anda. Yani ben çok eskiden kullandığım için Takip etmiyordum. İlk görüntü olarak benim sevdiğim bir mouse. Zaten yıllarca kullandığım söylediğim gibi. Şöyle elime benim tam oturan bir mouse. Zaten o yüzden çok uzun yıllar kullandım. Bozuldu veya herhangi bir sıkıntı çıktı. Neyden sıkıntı yaşadım onu anlatacağım. Sürekli aynı mouse'u alıyordum. Sürekli sürekli. Çünkü o mouse sektörü bir dönem böyle hep sabit kaldı. Hiç böyle çok über iyi mouse'lar üretilmediğini düşünüyorum ben. Yeni yeni çok iyiler üretildi. Elime cuk diye oturuyor. Şurada tuşlar var. O tuşları zaten burada göreceksinizdir. Hani bu tuşların farkı çok büyük oluyor. Özellikle işte o makro tarafını kullanacağınız işte League of Legends tarzı oyunlarda oradan bir tuşa basıyorsunuz. Tık işte herhangi bir şekilde klavyeden elinizi WASD'den çekmenize gerek kalmadan kısa yola başvurabiliyorsunuz. Onun dışında ben Rival 300 çok kullanıyordum. Bu Rival 3 çok ufak farkları var zaten. Şu kısımda kauçuk bir şey vardı. Onu kaldırmışlar yenilerinde. Ve bence bu mouse'un top seviyesine çıkması demek. Yani bu mouse bu fiyatlar arasında onu kaldırmaları bence harika olmuş. Şimdi bunda yeni nesil seviyor böyle ışıklı olsun. RAM'i bile ışıklı alıyorsunuz. Al sana ışıklı mouse işte. 400 liraya. Ki marka olarak da iyi bir mouse. Yani SteelSeries bence mouse konusunda fena değil. O yüzden 400 liraya hem RGB mouse alıyorsun hem de kısa yol tuşları var. İki tane yetmeyenler vardır. Onlar başka mouse baksın ama iki tane burada makro tuşu var. Şurada bir tane tuş var. Bu hızını değiştiriyor. Yani siz şimdi atıyorum, sallıyorum ki bunlar oluyor. Mesela League of Legends'ı 1600 DPI'de oynuyorsun yani orta seviye hızda. Ama diyorsun ki ben işte Valorant oynarken veya işte internette gezinirken mouse'umu daha hızlı istiyorum veya daha yavaş istiyorum diyorsun. Onu programını indiriyorsun. Programından sonra buradan tuşa bastığında o programlar arasında geçişler yapıyor. O da güzel bir özellik bence. Yani ben çok kullandım mı? Ben çok kullanmadım. Ben 1600'e sabitliyorum. Oyuna da giriyorum. 50'ye koyuyorum. Devam. O şekilde ilerliyorum ama sizin için bence yarar. Onun dışında şurada da aşağısında da vardı böyle kauçuk olayları. Onlar soyuluyordu, onu da düzeltmişler. Yani harbiden gidip bu mouse'u alasım geldi yani. Eğer böyle mouse'um falan bozulursa bir tur denerim belki. Onun dışında bu mouse konusunda hani çok da söyleyeceğim bir şey yok. Orta seviye için bence çok iyi bir mouse. Fiyat çünkü bundan sonra bayağı bir artacak. Zaten birazdan da göreceksiniz. Bakalım bununla Valorant'ta, Polygon'da neler yapacağız, izleyelim. Arkadaşlar bu mouse'u oynarken ya kesinlikle zaten ben eskiden de kullandığımı söylemiştim sizlere. Kesinlikle hissiyat olarak çok daha iyi ve arkanızda bir adam çıktığı zaman kesinlikle bu mouse'la mesela o dönme hızını kesinlikle ve kesinlikle ayarlayabileceğinizi düşünüyorum.
Onun dışında yani bu mouse'u aldığınızda herhangi bir şekilde çok büyük bir problem yaşayacağınızı açıkçası ben düşünmüyorum. Yani mouse yüzünden maç kaybediyorum <laughs> demezsiniz bu mouse'da. Ama tabii ki ucuz mouse'da bunu dersiniz, haklısınızdır da. Hatta rakibinize fotoğrafını bile atsanız o mouse'un sıkıntı yaşardınız. Yani siz bu mouse'u aldığınızda mouse'u hareket ettirmenizde vesaire böyle inanılmaz problemler yaşamazsınız. Zaten bizim oynadığımız oyunlarda önemli olan mouse'u hedefe götürmek. Bu işte mouse'lar arasında da o geçişler arasındaki problemimiz mevcut. Onu da bu mouse gayet çözüyor. Onu çözdüğü sürece de inanılmaz büyük problemler yaşamazsınız. Eğer bütçeniz orta seviye ise kesinlikle kullanabileceğiniz bir mouse. Yani asla almayın veya işte hiç çok kötü falan diyemem bu mouse için. Gayet okey o konuda. Evet arkadaşlar, şimdi bu mouse'a geçtiğimde kesin bak net yani hissiyat konusunda bunu anlatamam size ama hissiyat konusunda inanılmaz büyük bir fark var. Ve oynarken bir şeyleri yapabildiğimi veya yapabileceğimi hissediyorum. Yani hız konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Mesela atıyorum ben bu şampiyona vurup tık buraya vurduğumda o hissiyat ve mesela bilmiyorum mouse sesi size geliyor mu ama hani daha az klik kullanarak, daha az tuşa basarak kesinlikle daha çok verim alıyorum. Bu da aslında kesinlikle mouse'la alakalı. Onun dışında hani ucuz mouse'la arasındaki fark derseniz, şimdi bununla uzun süre oyun oynadığınızda daha az tuşa basıp oynadığınız için çok daha az yorar sizi. Onun dışında da mouse'u sağa sola çevirirken, şimdi LoL'de atıyorum mouse'u sürekli sağa sola hareket ettirmeniz gerekiyor. Yeteneklerden kaçarken sürekli sağa tık tıklamanız gerekiyor. Bu da mouse'un ömrünü de kısaltıyor. Şimdi siz 20 liralık mouse'la LoL oynarsanız sürekli sağ tık basacağınız için bir hafta sonra çöp mouse. Belki atıyorum 3 gün 5 gün ama bu mouse'la bunların zaten klik süreleri oluyor. Yani atıyorum 50 milyon tıklama sallıyorum şu an sayısını. Öyle tıklamalar olduğu için çok daha uzun ömürlü ve çok daha rahat bir oyun izlenimi verir size. Kesinlikle bu mouse ona göre 100 kat daha iyi yani net. Az önceki mouse'la oyun oynanmaz. Ben bununla mesela çatır çatır dereceli girerim. Yani tokatlarım yani. Hiç affetmem. Evet, ben sanıyordum ki pahalı mouse gelecek önüme. Bir baktım sürpriz yapmışlar bana. Bir tane Apple mouse geldi karşıma. Ben bunu birkaç kere böyle gittiğim teknoloji mağazalarında elime almıştım. Şimdi burada tekrardan da dokunmuyorum bilerek. <laughs> Birazdan şey yapacağım. Onun öncesinde bu mouse'la gerçekten oyun oynamak, yani ben geçmişte böyle birkaç kere denediğim için imkansıza yakın. Şimdi şöyle tekrardan bir tutuyorum. Yani elime oturmuyor. O zaten mümkün değil. Bunu eline oturan biri var mı? Ondan da şüpheliyim. Bu mouse'u ne için kullanıyorlar? Onu da bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle şurada Özellikleri falan vardır böyle. Apple öyle şeyleri sever. Hani büyük ihtimal dokunmatiği falan vardır. Ben de çok anlamıyorum bu mouse'tan ama hiçbir şekilde ben bu mouse'la oyun oynayamam. Çünkü ben böyle tıkladığımı hissedemiyorum. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Şimdi bizde normalde ortadan ikiye ayrılır ya, sağ tık sol tık. Şimdi burada öyle bir ayrım olmadığı için ben oynarken sağa mı tıkladım sola mı tıkladım onun tam kullanmadığım için dışarıdan bakış açısı olarak hissiyatını alamıyorum. Bu da benim için sıkıntı yani. Biz de mesela e-sporcular biz çok fazla sağ tık basarız. Çok tıkladım böyle eskir falan böyle. O yüzden o hissiyat sana beynine mi kazınıyor artık? Hafızana kazınıyor. Burada öyle bir şey yok. Hissiyat yok. Mouse'un önünü bile ben anlamadım. Sağ olsunlar kendileri gösterdiler. Bu elma aşağıda olacakmış. <laughs> Yani o yüzden ben oyun konusunda hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Büyük bir ihtimalle bunu edit yapanlar vesaireler, yani böyle çil çil takılanlar kullanıyordur. Yani Apple'a verecek paranız varsa abi bir tane de gaming bilgisayar alıverin ya. <laughs> Yan tarafta dursun yani. Evet, yine karşımızda farklı bir mouse. Birazdan herhalde ofisteki tüm mouse'ları deneyeceğim <laughs> tek tek. Sıra var dışarıda. Şimdi bu mouse benim en sevmediğim mouse tarzı. Net. Tam ele oturuyor. O konuda sıkıntımız yok. Rahatlık olarak iyi. Ama ben kullanım, hani böyle işte takılayım, gezeyim, işte internette oyun oynayayım. Bence hiç uygun değil. Ama dediğim gibi eliniz böyle çok büyükse, yani az önce orta fiyatlı mouse'umuz size herhangi bir şekilde çok küçük geliyorsa bu mouse'u oyunda kullanabilirsiniz bence. Ama onun dışında eliniz küçükse, özellikle yani kadın izleyiciler varsa onlar için mesela bu mouse mümkün değil, kullanamazlar. Yani genelde kadınların eli küçük olduğu için söylüyorum. Çok şey olmadığını düşünüyorum ben. Rahat olmadığını düşünüyorum oyun konusunda ama arka taraftan gelen bilgiye göre kurgudur vesairedir. O tarz edit olaylarında çok uzun süreler sadece mouse'la alakalı işler yapanlar bunu bayağı bir kullanıyormuş. Çünkü biz ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. 40 dakika oynuyoruz. Sonra bir 5-10 dakika ara veriyoruz. Niye ara veriyoruz? Maç bulması sürüyor. Biz o sırada böyle yaslanıyorsun. Oh diyorsun. Mouse salıyorsun. Bir şeyler izliyorsun. İşte takılıyorsun. O yüzden hani sürekli sürekli bir mouse kullanma olayı yok bizde. O yüzden ben bu mouse'u beğenmedim açıkçası. Gaming sektörü, oyun sektörü hafiflemeye giderken bu bayağı bir ağır. O konuda da böyle gezdirirken bence bilekler arayabilir. Şimdi kurgu yaparken mouse ne kadar sağa sola ani dönüyor? Çok da dönmüyordur yani büyük bir ihtimalle. Kurgu yapmıyorum ama biz oyunda mesela adam bir şey oluyor, hop mouse'u böyle çevirmen gerekiyor. O biraz seni yorabilir bu mouse konusunda ağır olduğu için. Düşüncelerim bu şekilde. Evet, geldik güzelim mouse'uma. Bunu zaten hani ben kendim kullanıyorum. Kendim kullandığım için çoğu şeyini biliyorum, anlatacağım da zaten.
Şimdi öncelikle ben bu mouse'u nasıl kullanmaya başladım? Bu mouse 1900 TL. En pahalı mouse'umuz bu. 1900 TL. Pahalı bir mouse. Ben nasıl kullanmaya başladım? Sponsor tarafından geldi mouse. Benim video çekmem gerekiyordu. Video çektim. Ben normalde bunu kız arkadaşıma verecektim bu mouse'u. Sonra videoyu çekerken mouse'a bir aşırı neşir olduk. Bir daha bırakamadık. Dedim ki kız arkadaşıma ben bunu sana vermiyorum. Kusura bakma. Bu mouse çok iyi dedim. Öyle kullanmaya başladım ve inanılmaz rahat. Şimdi burada kablolu zaten. Ama aslında kablolu değil mouse. Bu şu an hani biz öyle göstermelik taktık. Ben şunu çıkartayım. Şimdi kablosuzun nasıl avantajları var? Abi kablosuz olsa ne olur? Ben kablosuza niye bu kadar para vereyim diyebilirsiniz. Kısmen haklısınız da. Ama ben size artılarını söyleyeyim. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Mouse'lar, yeni nesil mouse'lar özellikle hafiflik konusunda bayağı bir uğraşıyorlar. Şimdi kablosuz olduğu zaman emin olun kablosuzu kullandıktan sonra herhangi bir şekilde kabloyu taktığınız an direkt olarak sizin için mouse ağır gelmeye başlıyor. Sanki böyle sırtında kamyon taşıyorsun yani. Öyle bir abartıyor gibi gelecek ama cidden öyle oluyor. Çünkü ben bunu yaşadım. Geçenlerde oyun oynuyorum yayında. Şarjım bir bitti. Kabloyu bir taktım. Mümkün değil, oynayamıyorum. Yani performansım direkt etkileniyor. O yüzden kesinlikle kablosuz tavsiye ediyorum. Ayrıyetten şarj olayı. Şimdi ben bunu takıyorum. İşte tekrar bir takayım. Şimdi şurada şarj olayı gözüküyor. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum ama burada zaten kırmızı yanıyor. Hani benim şarjım bitiyor. Beni şarj eder misin Furkan diyor bana. Ve inanılmaz fazla şarjı gidiyor. Yani ben ilk aldığımda bir hafta falan hiç şarj etmedim, abartı söylüyorum. Bitmedi. Yani bir haftanın sonunda falan bitti. Onun dışında yan tarafta bunda da makro tuşu dediğimiz tuşlar var. Yan tarafı kauçuk değil. Az önce bahsettiğim mouse'da o kauçuk olmaması baya baya önemli. Oyunda hassasiyet olarak da DPI seviyesi inanılmaz fazla. 25.000 DPI'ye çıkıyor mouse. Yani tabii ki o DPI'yi kullanacak kişi sayısı kaçtır o bilinmez ama yani o konuda baya baya önemli bir şey. Yani atıyorum ben çok hızlı kullanıyorum diyenler var. Benim tanıdıklarımdan var yani adam mouse'u şöyle oynatıyor, yani milim oynuyor. Mouse uçuyor gidiyor falan böyle. Ama ben orta seviye mouse'çuyum. Yani atıyorum orta böyle yavaş yavaş 1600 zaten tam ortası oluyor. Genelde otomatik ayarda bile 1600 oluyor mouse'lar. Aldığınız zaman çok uzun seneler çok absürt şeyler yapmadığınız sürece, mouse'u oyunda sinirlenip duvara <laughs> vurmadığınız sürece bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Zaten birazdan oynayacağımız oyunda da bunu test ettiğimde farkı göreceğinize kesinlikle ve kesinlikle inanıyorum.
Evet, şimdi yine imtihanımızdayız arkadaşlar. Yani bu mouse'la her türlü zaten genel anlamda hani hissiyat, yani şimdi bazı şeylerde yani ne bileyim bazı şeylere yeteneğiniz olmuyor. Ben mesela Valorant'ta League of Legends kadar iyi bir oyuncu değilim sonuçta. Ama oynarken hissettiğiniz şey asıl önemli olan. Gerçekten söylüyorum. Mesela şu an ben sağa sola kaydırırken ya emin olun hani hissettiğim şey çok çok daha iyi ve hani çok daha rahat oynuyorum. Zaten vurduğum sayı da bir tık fark ediyor. Hani öyle inanılmaz fark etmese de hani ucuz mouse'la ben 10 vurdum. Şu an 16 vurdum. Hani diyeceksiniz lan 6 fark ediyor, bu kadar para mı vereceğim falan. Ama işte o hani antrenmansızlıkla da alakalı. Yani ben ne bileyim League of Legends'ta bu benim için çok daha fazla fark eder. Valorant'ta ne bileyim ben daha fazla oynayayım. Mesela 3 kere daha oynayayım. Ucuzla vurduğum değişmez ama iyiyle vurduğum her türlü değişir. Bunu zaten oyun severler bence biliyordur diye düşünüyorum. Veya anlıyordur diyeyim. Kesinlikle hissiyat farkı çok fazla. Evet, şimdi geldik zaten benim normal günlük yaşantıda da kullandığım mouse olan pahalı mouse'umuza. Kesinlikle ve kesinlikle oyun içerisinde, yani ben oynarken zaten kendi kullandığım mouse olduğu için az önceki mouse'a göre ben oynarken elim yorulmuyor. Mesela atıyorum ben o mouse'la gideyim 10 saat LoL oynasam büyük problemler yaşarım. Yani biraz yaşlandık tabii o yüzden. Ama şu an herhangi bir şekilde öyle bir şeyim yok ve mouse'u sağa sola kaydırırken işte yaşanan aksiyonlarda ne bileyim şuraya ışınlanalım. Burada mesela atıyorum herhangi bir şekilde kule vuruyor, tık çıkıyorum hemen mesela. Bunu şu ufak şeyleri yapamam mesela, bakın. Buna vurup kule bana dönecek normalde ama tık çıkıyorum hemen. Hani o ufak dönüş hızlarını falan yapamam. Kesinlikle bak mesela vuruyorum hemen geri çıkıyorum falan. Bunları genelde yapamazsınız. Özellikle ucuz mouse'ta. Kablosuz mouse kullanmadan asla öğrenemeyeceğiniz şeylerden bir tanesi bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, tüm denediğimiz mouse'lar hepsi karşımızda. İki tane burada kablolumuz var. Ucuzdan pahalıya doğru sıralanmış durumda. Şimdi ben size genel hem tercihimi söyleyeceğim hem de genel böyle neden onu tercih ettim, neden onu tercih etmedim onlardan bahsedeceğim aslında biraz. Buradaki iki mouse'u ben zaten direkt olarak profesyonel oyuncu veya atıyorum gamer dediğimiz oyuncu tarafına bu iki mouse'u zaten önermiyorum. Eğer diyorsanız ki bana çok büyük mouse lazım, az önceki mouse'lar bana yetmez, bu mouse'un farklı tarzları da var, onlara da bakabilirsiniz. İlla bu olacak diye bir şey yok. Gelelim ucuz mouse'a. Zaten ucuz mouse'u söylememize gerek yok. Yani bu mouse'la oyun oynayan varsa o bordo bereli'yle selam olsun. Kalıyor benim tercihlerimde iki mouse. Şimdi bu iki mouse'un çok ufak farklılıkları var. Tabii ki Kişiden kişiye o fark büyüyor ve açılıyor. Şimdi hani veya büyüyor veya küçülüyor diyeyim. Şimdi orta seviye mouse'umuzda siz diyorsanız ki ya benim işte profesyonel oyunculukla alakam yok. Ben gideceğim işte ne bileyim bilgisayarımda single player, yani tek başıma oyun oynuyorum. İlerlemeli oyunlar oynuyorum. Benim öyle çok büyük bir derdim yok. Kablo derdim yok. Takıntılı bir adam değilim. Bütçem de inanılmaz yüksek değil diyorsanız kesinlikle abi bu mouse'u alın. Kafan rahat. Uzun süreler kullanırsın. Ciddi söylüyorum, kullananlar vardır. Şu kauçuk olayını çözdükleri için ben size bunu söylüyorum. Şunu çözmemiş olsalardı bu mouse'u direkt kafadan silmiştim. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden bu. Ama siz diyorsanız ki ben teknolojiye ayak uyduracağım. Ben işte profesyonel anlamda ilerlere oynayacağım. Kesinlikle ve kesinlikle bu mouse'u öneriyorum. Çünkü böyle şeylerde geride kalmamak gerekiyor o profesyonel tarafta. Şöyle örnek vereyim. Ben yıllarımı bu mouse'a harcadım. Allah'a şükür parayı bulduk YouTube'dan. <laughs> Direkt geçtim bu mouse'a. Yani ben normalde atıyorum bu mouse'la da hayatımı sürdürüyordum ve inanılmaz problem yaşamadım hiçbir zaman. Aa mouse'um çok kötü demedim. Ama bu mouse'u yıllarca kullanıp buna geçtiğiniz zaman eğer bütçeniz uygunsa aradaki farkı o hissiyat olarak siz zaten alacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ucuz, orta ve pahalı mouse'larımızı inceledik. Düşüncelerimizi söyledik. Sizlerle paylaştık. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Umarım ertesi gün herhangi bir mouse alırken ya işte Furkan vardı, ben Literat'ta onu izlemiştim. Aa bak önerdi, 10 numara 5 yıldız kullanıyordum dersiniz inşallah, küfür etmezsiniz bana. Onun dışında Literat'ı takip edip abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Beni de Instagram'dan, YouTube'dan takip etmek isteyenler varsa Furkan Arıkovan ya da Lynx Çerezz yazdığınızda zaten karşınıza çıkar büyük bir ihtimalle. Bugünlük bizden bu kadar. İyi ki varsınız, cansınız. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.